Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu arada tekrardan Kurban Bayramınızı kutluyorum. Bugün cumartesi günü sanırım. Bugün Kurban Bayramı'nın son günü olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yarın pazar günü, ya bugün 1 Temmuz, cumartesi günü. 3 Temmuz itibariyle derslere başlayacağımı zaten önceki videoda bu duyurmuştum. Arkadaşlar bu videoda yıl boyunca nasıl plan ve programla gideceğim. Yani günlerim yüzeysel olarak nasıl plan program yapacağıma dair bir size kendi plan programı göstereceğim. Siz de bu plan programa bakaraktan kendinize göre örnek bir ders plan programı çizebilirsiniz. Tabii siz direktman ya eğer ki hayatı boyunca hiç ders çalışmaya başlamayan arkadaşlar, yani hayatı boyunca demiyorum da düzenli ders çalışmayan arkadaşlar varsa onlara biraz ağırdan almalarını tavsiye ederim. Çünkü ben ağırdan alaraktan, ben 11. sınıfın başında başlamıştım. Ağırdan alaraktan gitmiştim. Yavaş yavaş arttırsınlar yani. Mesela bir hafta atıyorum 3 saat düzenli her gün çalışsınlar. Yani bir gün dinlenme günleri olsun. Pazar hariç her gün düzenli çalışsınlar 3 saat. Daha sonra diğer hafta 4'e çıkarsınlar. Yavaş yavaş 5, 6 derken benim bile mesela bir günüm burada mesela şu an dershanemin olduğu günler 10 saat civarı ders çalışacağım. Dershanem hafta içi her gün var. Sadece cuma günü yok. 10 saat çalışacağım. Cuma günü 12 saat ders çalışacağım. Cumartesi günü ise biraz daha yoğun bir program, 14 saat çalışacağım ama pazar günü full yatacağım. Pazar günü hiçbir ders bakmıyorum ben. Asla bakmıyorum. Plan programımı bile genelde zaten kafamdan yapmış oluyorum ama pazar günü plan programımı pazar yapıyorum genelde. Şu an bayram olduğu için şey yapıyorum da. Yani kendim şimdi yapıyorum diyorum. Normalde yoksa ben pazar yaparım plan programlarımı. Zaten bayram sürecinde nasıl plan program yapsam diyerekten, nasıl güzel bir sistem kururum diyerekten düşündüm yani. Bununla düşünmek gerçekten gerekiyor arkadaşlar. Çünkü size derse motive de ediyor. Böyle bazen dersin başına geçiyorsunuz. Yani bilinçsizce oluyor. O saçma oluyor. Yani bilinçsiz dersin başına geçmeyin. Plan program eşliğinde gidin. Hafif bir program olsun eğer ki yeni başlıyorsanız. Ama yavaştan arttırın arkadaşlar. Yani şu an yaz bizim için bir altın madeni gibi bir şey yani şu an. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuştum. Bir an önce kendi plan programıma geçiyorum. Anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben sabah uyanır uyanmaz ben 4'te uyanıyorum genelde. Bir yandan da bu arada 4'te uyanmayın. Ben mesela şu an bir an 4'te uyanmıyorum. Şu an mesela sabah 5'te kalktım. Yarın 4'te kalkacağım. Yarın pazar günü 4'te kalkacağım. Yarından sonra her gün düzenli olarak 4'te kalkmaya çalışacağım. Ha mesela yarın 4'te kalk, bugün mesela 5'te kalktım. Ders mi çalıştın? Yo, ders çalışmadım. Kalktım, yemek yedim, kahvaltı yaptım, film izledim. Yani bugün mesela sayısız film izledim. Yani mesela Doctor Strange'in filmlerini izledim işte, diziler falan. Yapın mesela bir şeyler. Yani illa ders çalışmanız gerekmiyor mesela ilk başladığınızda. Bir uyku düzeninizi oturtun ama. Bakın benim en büyük tavsiyem ders çalışmaya başlamadan önce kendinize uygun ama.
Ben 4'ün mesela kendime uygun olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı 4'ü seçtim. Yani mesela bunu şey de yapabilirsiniz. Mesela ilk hafta başlarsınız arkadaşlar. 8, mesela sabah 8'de kalktığınızı varsayalım. Ben kahvaltı yapmıyorum. Sabah kahvaltı yapmıyorum. Genelde öğlen yiyorum. Neden kahvaltı yapmıyorsunuz diye sorarsanız çok uzun sürüyor. <laughs> Yani diyebilirsiniz ki nasıl yani? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben biraz şeyim o yoktu. Yemek yediğim zaman işte bir şeyler izlemeyi yani ailem yanımda değil. Şu an tek başıma bir evde kalıyorum. Ailem şu an bizim başka bir yerde. Ben tek başıma evde kalıyorum. Ondan dolayı yani genel olarak tek başıma geliyorum tabii. Her gün tek başıma değilim. Annem babam arada geliyorlar da eve. Genel olarak tek başıma kalıyorum. Ondan dolayı her şeyimi tek başıma yaptığım için film dizimi falan kendim izleyebiliyorum. Rahat oluyorum bu konuda. Bir film dizi açtığım zaman şey yapıyorum yani yemek içtiğimde yiyorum. O da uzun süre bir film açtığınız zaman mesela 2 saatlik bir film oluyor. Ondan dolayı da yani genelde çarpı bir buçuğa falan alıyorum da 1,5-2 arası gidiyorum. Yemek yediğim zamanlar 1,5'a alıyorum. Yemek yemiyorsam 2'de izliyorum genelde. Yani videoları <laughs> mesela hocalar diyor ya videoları çarpı 2'de izlemeyin falan. Ben yani dizi film izlerken çarpı 2'de izliyorum ki yani video izlerken bir çarpı 2'de izlemeyeyim. Ha tabii bunu yapmayı tavsiye etmiyorum tabii. Bu size tercihinize bağlı. Ben böyle olmasına zevk alıyorum. Yavaş olması bana sıkıcı geliyor. Yani tercihinize bağlı. Neyse plan programıma geçiyorum. Sabah arkadaşlar her gün ben düzen 4'te kalkarım. 4'ten arkadaşlar sabah 7'ye kadar benim sözel dersleri çalışacağım. Başlangıcı bu arada kitap okumayla başlayacağım. Burada yazarken şey yaptım. Güzel yazamadım. Yani yaparken plan programı güzel yazamadım. Mesela şurada hangisi düzenli olan bir yer var mı? Aynen bak şurada mesela düzenli başlamış. 4'ten 7'ye kadar arkadaşlar ben ilk önce kitabımı okuyacağım. Daha sonra 20 soru paragrafımı çözeceğim. Daha sonra dil bilgisi, daha sonra TYT sosyal bakacağım. TYT sosyal niye kapataslak yazdınız dersen kapataslak, yani her şey kapataslak yazdım da TYT sosyal mesela bir gün felsefe çalışacağım, bir gün coğrafya çalışacağım. Bir gün felsefe çalışacağım, bir gün coğrafya çalışacağım. Zaten benim TYT sosyalde genelde eksiğim felsefe, coğrafyadan çıkıyor. Genelde tarihle din kültürünü fulluyorum. Ondan dolayı tarihle din kültürü çalışmayacağım. Bir arada belki bakarım. Yani denemeden demeye. Mesela çarşamba günleri benim şeyim var. Sözel derslerden branş denemesi çözüyorum ona göre. Neyse. Pazartesine tekrar dönelim. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra 7'den sonra problemle başlayacağım. Bir saat problem sürer mi demeyin. Çünkü bir saat problem sürmüyor gerçekten. 10 sonra problem sürmüyor en azından. Problemi çözeceğim. Direktman matematiğe geçeceğim. Yani ben burada aralar çok yavaş veriyorum. Bir tuvalet arası gibi yapıyorum. Gidiyorum bir elimi yüzümü yıkıyorum.
Bir enseme falan su veriyorum. Yani böyle şey yapıyorum yani. Ben genelde araları çünkü çok araları mesela telefon açıyoruz arkadaşlar. Çok dikkat dağınıklığı oluyor. Ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani bir şey açıyorum YouTube'dan, işte ne bileyim Reels videoları izliyorum ama dikkatim dağılmıyor diyen arkadaşlar varsa o arkadaşlar da buradan helal olsun diyorum. Yani ben başaramıyorum onu. Bu bir yetenek yani, eğer ki öyle bir arkadaşlar varsa tabii ki. Daha sonra arkadaşlar benim 10.30 ile 12 arasında yemeğimi yiyorum. Zaten 10.30'da ben matematiği falan bitirmiş olurum. 10.30 ile 12 arasında ben yemeğimi yerim. Dershane için yola çıkarım. Benim tam 12'de pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri dershanem var. Bu saatlerde niye dersleri ya derslerin adlarını yazacaktım ama maalesef ki diyorum çünkü dershane kurumumuz şeyi paylaşmadı. Dershanede yani programa paylaşmadı. Ben saatleri biliyordum. Geçen yılki büyük ihtimal saatler aynı olur. Ha değiştirirlerse maalesef bunu da değiştireceğim. İnşallah değiştirmezler. Ama değiştireceklerini zannetmiyorum. Kurulu düzenlerini bozmazlar. Plan programlarını paylaştıkları zaman buraya ders yazacağım. Ve şu neyse daha sonra arkadaşlar. Dershanem benim 3.15'te bitiyor. 3.15'ten 5'e kadar benim bir şeyim var. 3.15 diyorum. 3.10'da bitiyor. 3.10'dan 5'e kadar yani yaklaşık 1 saat 50 dakikalık bir eve yürüyüşüm var. Eve doğru giderim. Daha sonra dershanede o günkü işlediğim derslerin yarım saat tekrarını yaparım. Yani şu şeyin 30 dakikasını büyük ihtimal bir ders tekrarına geçiririm. 1 saat 20 dakikasını işte molaydı, işte biraz dinlenmeli geçiririm. Yemek yemem büyük ihtimalle de. Çünkü yani yemek yemeye gerek duymuyorum açıkçası o saatte. Daha sonrasında arkadaşlar buraya bir TYT fen dersi ekleyeceğim ama dershanedeki günlere göre. Büyük ihtimal hafta içi iki güne mesela pazartesiyle salıya biyoloji koyarsam çarşamba ile perşembeye fizik veya kimya koyarım. İkisinden birisi. Yani çünkü en büyük eksiğim biyolojide, ondan dolayı biyolojiye biraz daha bu programda ağırlık vermem gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü ben kimya ile fizikten şu an iyi gidiyor ama biyolojiyi çok toparlayamadım maalesef ki. İnşallah biyolojide toparlarım. Neyse. Daha sonra arkadaşlar benim burada 3 saatlik bir keyif sürecim var her gün. Orada geometri nasıl yani keyif diyorsanız, geometri en sevdiğim ders. Genelde geometri sorularını bilmiyorum ya, zevk alıyorum. Tahtaya falan yazıp yani evde tahtada dediğimde göstereyim hatta, bekleyin. Tahta dediğimde bu arkadaşlar işte <laughs> duvara streç filmi yapıştırdım bant eşliğinde. Buraya yazıyorum. Mesela burada en son yazdığım zor zamanlar güçlü insanlar yetiştirir diye bir not almışım. Bu ders çalışmaya yani sıkı ders çalıştığım dönemlerden kalan bir yazı. O süreçte yaklaşık günde 13 saat ortalamayla çalışıyordum.
Yani bayram öncesi, bayramdan 2 hafta 3 hafta öncesinden bahsediyorum. Bayramdan bir hafta önce ders çalışmayı bıraktım. Bayramda da yani 2 haftadır ders çalışmıyorum şu an. O süreçten kalan bir yazı. Yani okul sonunda yazdığım bir şey. Çok şey yani. Buraya mesela geometri şeyle yazıyorum. Sorusunu işte çiziyorum. Kendim not olarak yani keyifli, yani bilmiyorum, rutin bir şey gibi yani. Bana şey veriyor ya. Zevk veriyor. Ondan öyle yapıyorum. Bu da mesela var da bu küçük geldi maalesef, aldım ama bir de şuna 100 lira para mı ne verdim yani. <laughs> Neyse. Evet, plan programa geri geliyorum arkadaşlar. Ben en geç 10'da yatarım büyük ihtimalle. Hatta 9'da bile yatarım, günün yorgunluğuna bağlı ama kaçta yatacağımı bilmiyorum. Ama yatacağım yani, kesin bu saatlere doğru yatarım büyük ihtimalle. Ha bu arada burada iyi bir yemek yerim. Belki dizi bile, yani film bile izleyebilirim de şeye bağlı. Dizi olmaz büyük ihtimalle, kısa bir film izleyebilirim. Uzun sürmemesi şeyiyle, çünkü uzun sürmesi durumunda çok fazla dikkat ya uyuyamam, diğer gün etkiler. Salı günü benzer bir rutinim var arkadaşlar. Gene aynı şekilde. Yani tıpatıp aynısı diyebiliriz. Hatta tıpatıp aynısı mı lan? Yani tıpatıp aynısı. Zaten salı, pazartesi, salı ve perşembe tıpatıp aynısı. Şimdi gelelim çarşamba. Çarşamba benim sözel derslerden branş denemesi çözdüğüm gün arkadaşlar. Ben çarşamba günü her hafta sözel derslerden gideceğim, güzel bir branş denemesi çözeceğim. Hatta güne kitap okumayla başlayabilirim ama bir kitap okurum büyük ihtimalle. Bir hafiften. Ne okuyorsun derseniz de Osmanlı tarihiyle alakalı bir kitap okuyorum. Yani bilmiyorum, zihnimi açıyor hem. Yani uyandırmak amaçlı hafiften bir okuma yapayım diyerekten aslında amacım orada okuma yapmak. Bir de sevdiğim bir konu olsun. Yani tarih kitaplarına bir ilgi duyuyorum. Biraz bir şey olsun diyerekten sabahın köründe okurken yani daha güneş bile doğmamışken okurken <laughs> iyi bir kitap olur diyerekten onu okuyacağım. İleriki dönemde mesela şey falan da güzel, mesela felsefi kitaplar da hoşlanıyorum. Böyle değişik kitaplar okuyabilirsiniz. Bir ara kitap tavsiye videosu çeker mi bilmiyorum da büyük ihtimal çekmem. Ama çekersem bunları paylaşırım tek tek. İstek gelirse çekerim ama bilmiyorum. İzleyici kitlem şu an çok yok. Onu görüyorum yani. Neyse. Derse geçiyorum. Neyse. Bunları yaptıktan sonra zaten gün geri kalan benzer rutinler. Gene 8'de mesela düzenli bir şekilde. Hatta bir dakika. Aynen 7'de geçmişim. Tamam. Problemi yazmamışım diye bir düşündüm de. 7'de geçmişim. 7'den aynen. Diğer 3 günler rutin düzenli şekilde devam ediyor. Tıpatıp aynısı.
Perşembeye bakalım. Perşembe de keza aynı. İşte Perşembe biraz daha toparlı şekilde. Mesela kitap okuma, paragraf, dil bilgisi, TYT sosyal. Orada kafam dağılmış. Nasıl yazdıysam yani karışık yazmışım. Aslında kendim anladım da yazdığımı. Daha sonradan düşününce videosunu da çekeceğim diye düşündüm. Size nasıl anlatırım diyerekten böyle bir şey yazdım. O şey düzenli bir şekilde yazdım daha doğrusu. Diğer şeyler gene aynı. Mesela hafta içi ben saydım mesela yaklaşık dershanemin olduğu günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe 10 saatlik bir hedefim var. Programda 10 saatlik bir hedef var. Cuma günü 12 saatlik bir hedefim var. Cuma günü gene kitap okumayla başlayacağım. 20 soru paragraf, dil bilgisi, TYT sosyal. Daha sonra ben sayısal derslerle ilgili güzel bir kitap, yani branş denemeleri çözeceğim. Ama görüyorum ki TYT Fen'i yazmayı unutmuşum. <laughs> Evet, işte bu şey. Yani normalde yazılması gerekiyor da TYT Fen'den de branş denemesi çözeceğim. Anlaşılan geometri yazınca TYT Fen'de yazmış gibi hissetmişim. İşte TYT Fen'den de çözeceğim ama onu da söyleyeyim. Hangi yayınları çözdüğümü çok paylaşmayacağım. Ancak arkadaşlar biraz da az çok belli yani. Bilindik kaynaklarda belli. Mesela ben çok kitapları çok söylemeyi sevmiyorum da şey olmasın diye. Ama benim size tavsiyem nacizane gidin arkadaşlar kitapçıya. Adamlara sormayın ama. Allah rızası için. Çünkü bazıları saçma sapan kaynaklar öneriyor. Çok özür diliyorum ama yani çıkar gidiyorlar. Bir de mümkünse mesela yakınınızda varsa arkadaşlar bir ikinci elci falan. Yani yıl tarihi önemli değil. Siz şuna bakın. Kitabın içeriğine bakın. İçinize siniyor mu? Bir önceliğiniz bu olsun. Hatta yazın bir arkadaşlar bence. Bir deyin TYT Sosyal Branş denemesi, TYT Matematik Branş denemesi, TYT Türkçe Branş denemesi. Bakın bakayım branş denemelerde neye dikkat ediliyor? Ya da çıkmış sorularda bakabilirsiniz. Çıkmış sorularda ne ölçülmüş? Ya bir kendiniz inanmanız lazım. Burada neye gösteriyor, dikkat ediyorlar? Bu nasıl oluyor? Yani başlamayanlar için diyorum tabii. Başlayan arkadaşlar zaten aman sen ne anlatıyorsun lan burada diyordur bana da. Yani eğer ki daha önce başlamamış, tecrübesi olmayan arkadaşlar varsa tecrübe edinmeye çalışın. Kaynakları inceleyin. Kitaplara bakın. Kitapçıları gezin. Bir öğrenmeye çalışın yani. Bir ne oluyor, ne bitiyor, bunlar hangisi faydalısı olur bana, hangisinin faydası olmaz. Mesela bir de şunu yapmayın. Direkt ben kitabı arkadaşlar gidiyor direkt alıyor. Abi direkt alma ya. Yani sen yani koca bir kitap alıyorsun. Yani belki sen o kitapla bir yıl baş başa kalacaksın. Sınav süreci boyunca baş başa kalacaksın. Baş başa kalacaksın yani. Ondan dolayı bunu düşünerek gittin aldım. Kitabı öyle bir saat baktım tamam olmaz. Yani bir gününüzü vermeniz lazım. Yani bir kitaplar emin olmanız lazım. İçine de sinsin. İçinize sinmeden biri tavsiye etmişti. Arkadaşım tavsiye etti. Ali Veli tavsiye etti. İşte hocam tavsiye etti. Böyle olmaz. Gidin bakın bence. Yani benim tavsiyem bu. Çünkü ben pişman oldum bu konuda. Siz pişman olmayın diye diyorum. Yani bu da beni dinlerseniz dinlemezsiniz. O size kalmış. Ancak ileride pişmanlığını yaşayabilirsiniz yani bunların.
Yaşam hayırlısı olsun diyelim yani şimdi. Ben burada çok yorum yapmayacağım. Neyse. Cumartesi günü ise arkadaşlar buraya yazmamışım ama 14 saatlik bir plan programım var. Cumartesi günü benim derslere tamamen tekrar ettiğim günler. Bu arada Cuma günüyle alakalı bir detayı paylaşmadım. Cuma günü güzel bir film izleyeceğim. Bayağı rahat. İşte bir 4 saat verdim yani. Burada 4 saat artık nasıl bir film izlerim ben de bilmiyorum ama 4 saat boyunca yemek yiyeceğim, dinleneceğim, iyi bir yürüyüş yaparım diye düşünüyorum. Bir çıkarım, iyi bir hava alırım. Bir saat gezerim. Daha sonra kalan 3 saatte de iyi bir yemek yerim falan filan, işte bir şey yaparım gibi. <laughs> Yani film falan dizimi izlerim. Biraz daha cuma günü hafif haftanın yorgunluğunu atmalık olsun dedim. Çünkü bayağı çalışmış olacağım. Zaten bu haftanın yorgunluğunu attığım için cumartesi günü 14 saatlik bir plan program yaptım. Ben bugüne ölüm programı desem demeyelim ya. Ya da bugün zorluklar problemi diyelim. Hani diyor ya ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm, ben senin için yaşamaya göze almışımdır diye. Ben de bugün diyeceğim ki ders ders dediğin nedir ki gülüm, ben senin için çalışmayı göze almışım diyeceğim. Evet be lan, bayağı güzel oldu. <laughs> Neyse. İşte kitap okuyacağım arkadaşlar bugün. Kitap okumayla başlarım gene. Aynı rutin program devam ediyor. Lakin büyük ölçekte ders tekrar yapacağım. Mesela dil bilgisi, sosyal yapacağım ama burada haftanın tekrarını yapacağım. Nelerde eksiyiz, nelerim şey, burada bir analizlerimi yapacağım. Bugün bir, çünkü sağlam gitmeyi düşünüyorum. Biraz da adımlarımdan emin gitmeye çalışacağım. Bir de şu an programımı da yazıyorum aslında da. Bunu kapatarsak ben size asıl programımda gösteririm gün gün. Gün gün her gün gösteririm. Yani her gün video çekeceğim zaten pazartesiden itibaren düzenli video çekeceğim. Ben öncesinde günlük programımı gösteririm. Daha sonra yaptıklarımı gösteririm. Biraz daha şey gidecek. Yani çünkü nelerde ya cumartesi günleri falan ne kadar konu bitirebileceğimi ben de şu an farkında değilim. Ne kadar çözebilirim, şey yapabiliriz falan filan. Çünkü bazı konuları tam bilmiyorum, kavramıyorum. Bir de hafif mesela pazar günü yarın işlerim var. Bir kitapçılara falan gideceğim gene. AYT kitaplara bakacağım. Şimdiden AYT kitaplarımı da dizeyim çünkü yani size de tavsiyemdir. Kitaplarınızı dizin arkadaşlar. Çünkü yani alın demek istiyorum, dizinden kastım. Çünkü kitaplar <laughs> fena artacak yani. <laughs> Malum durum. Şimdiden aldığınız kârdır yani. Yani tabii ki şunu yapmayın. Bazı arkadaşlar var arkadaşlar. Alıyor, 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 alıyor. Ya bir dersten 10 tane kitap alıyor. Ya tamam al, alma demiyorum ben. Alabilirsiniz. Çözecekseniz alın zaten. Yani kitap çözmek çok büyük bir marifet mesela da. Ya arkadaşlar el insaf yani. Çözmeyecekseniz yani mesela Ben mesela mezun abilerden falan işte adamlar bitirmiş. Kitapları var. Hiç kullanmamış, yazmamış. Ben o adamların gidiyorum kitaplarını alıyorum. Mesela bunu da vardı değerlendirin. Söylemeyi unutmuşum da. İşte yeni mezun olmuş tanıdığınız akrabanız olur, bir yerden olur. Bakın abi adamın hiç yazdığın, hiç kullanmadığın kitabın var mı abi? Satın al ya makul bir fiyata size satarlar zaten çünkü ne iş mi yarayacak gidecek o da. Artık bu saatten sonra ne işine yarar? Gidin güzelce bir kitaplarına bakın. Yani böyle çok güzel kitaplar çıkıyor. İşte orijinal yayınlarında AYT Matematik çıkıyor. İşte güzel güzel kitaplar çıkıyor. Adamlar çözmemiş mesela son dakika diye. Branş denemelerine geçmiş. Alan denemelere geçmiş yani. Adam son dakika çözememiş. Son dakika soru bankası çözülmez çünkü. Yanlış bir karar. Zaten işte ondan dolayı şimdi ne kadar çözünüz kar. Yani son aylara gelince emin olun son 3 ay deneme çözeceksiniz. Yani hepimiz deneme çözeceğiz. Mesela ben şu an bir tane iki tane alıyorum da son aylar full deneme çözeceğiz. Şu an mesela çok deneme konu bitirdiyseniz tavsiye ederim ben de zaten. Şu an ben 11. sınıfta bir şeyler bitirmiştim. Haberim de 11'im eksik mesela. Ben aç 11 bu arada söyledim mi bilmiyorum. Hiç videolarda da bahsetmedik. Ben 11. sınıfta arkadaşlar başında açığa geçtim. Direkt ben Anadolu Lisesi öğrencisiydim. Başında açığa geçtim. Açığa açma kararı aldım. Çünkü okul çok bunaltıyordu beni. O sırada dershanem de vardı. Bu sayede okuldan kurtulmuş olduk. Yani kurtulduk çünkü bayağı kurtulduk. Çünkü olmaması gerekenler oldu arkadaşlar. Şimdi videoda bahsetmeyeceğim de. İstediğim gibi gitmedi okul. Ben hocalarla falan konuştum dedim. Ya mesela şunu istedim ben. Elit bir sınıf oluşturulsun dedim. Ya tabii ki burada belki bazı arkadaşlar beni yanlış da anlayabilir de. Sınıf ortamının huzuru sağlanmamıştı. Dersi çok fazla bölen şey yapanlar vardı. Ben de dedim ki hocaya bir yani A sınıfı oluşsun, A, B, C sınıflar oluşsun. Ortalamaya göre sınıflara gidilsin dedim. Hocalar bunları reddetti benim bu teklifimi. Ancak ben öğrendim ki sonradan hatta bu hocaların çocukları da zamanında bizim lisemizde okumuş. Ve onların çocukları okurken elit sınıf açılmış. Yani böyle sadece birincilikleri yetiştirmek için bir sınıf açılmış. Yani biz hiç yani işte nasıl diyeyim dayımız yok diye mi bizi hor gördüler orada onu anlayamadık. Neyse işte canları sağ olsun artık yapacak bir şey yok. Yani istemediğim şeyler oldu. Ondan dolayı ben de dedim böyle madem öyle açığa geçtim. Açıktan devam ettim. İyi ki de geçmişim diyorum bu arada. Şu an düzenli bir plan programımı oluşturdum mesela. Normalde ben böyle kendi planımı kendim yazıyorum mesela. Koça ihtiyaç çok duymuyorum. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Kendi plan programınızı kendiniz oluşturması çok iyi bir şey. Bunu kazanın. Bu özelliği ya zamanla kazanılıyor. İnsan bir de her gün öğrenen bir varlık. Mesela ben şu an belki bazıları beni yanlış da anlayabilir. Burada Böbürleniyor gibi de gözükebilirim. Veya bazı arkadaşlar doğru da anlayıp beni kendisine, yani kendisine bazıları mesela ben böyle konuşuyorum. Kendisini benden alçak görüyor. Abi sen niye kendini alçak görüyorsun? Yani senin de mesela benden tecrübeli olduğun yerler var. Hepimizin bazı özellikleri bazılarımızdan iyi, bazı şeyler güzeldir. Ancak bunlar çalışa çalışa, göre göre, hayatın içinde geze geze olan şeyler arkadaşlar. Yani asla bir insanı kendinizden yüksek görmeyin. Asla bir insan da kendinizi alçak görmeyin. Yani bunu yapmayın. Bu ikisi de çok kötü bir şey. Birisi böbürlenmek, birisi de yani kendini aşağı görmek. O öbürü yani sakın ha, yani şimdi çok söylemek istiyorum ama eziklik duygusu diye bir şey var anladığım kadarıyla. Bazı arkadaşlar şey yapıyor. Bence bu yalan bir duygu. Bunlara falan kapılmayın. Yani kim ne derse desin, hedefiniz neyse, hayaliniz neyse onun peşinde koşun. Allah'a emanet olun, kendinize dikkat edin. Videoyu burada kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü bayağı süre olmuş. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Selametle.